Nihayet ya. Öyle özledim ki İstanbul'u. Keşke hiç gitmeseydik.
Üzme dedeni kızım. Biliyorsun mecburduk.
Benim yüzümden hayatınız alt üst oldu 2 yıldır. Ama söz yakında bitecek.
Ne yaptıysan ülken için yaptın baba. Seninle gurur duyuyorum.
Amirim, kim bu konvoya katılanlar?
Emniyet ekip yolladı desteğe. Sanki çok lazımdı. Arkadakiler takipten düşmeyin. Uğraşmayalım sonra.
Sorun yok, sorun yok. İşimize bakalım. Heriflere desteğe geldik, bir de laf işitiyoruz.
Sana bir şey soracağım. Bu 2 sene önceki saldırıda olayın faili diye Cevher'in adı geçti ya masada. Herkesin bir anda kanı çekildi. Niye?
Yaşadıklarımızı yaşasaydın sana da aynısı olurdu.
Konuyu az çok biliyorum da anlamadığım bu Cevher denen hayvan gebermedi mi? Dedem de sorup duruyormuş. Bu herifin adı geçince sizi niye bu kadar geriyor ki? Yani bizi niye bu kadar geriyor?
İyi misin?
Değilim. Neden iyi olayım? Sen de olma iyi. Hiç kimse iyi olmasın.
Cevher öldü gözümüzün önünde.
Geçen sefer de ellerinle öldürmüştün ama adam hayalet gibi bak. 2 sene önceki saldırıdan selam veriyor bize.
Buradayız hayatım, buradayız. Sakin ol, sakin ol.
Bu ne be? Dur dur!
Dikkat et!
Ne oldu, nedir bu?
Baba ne oldu?
Ne yapıyor bunlar ya?
Git bak ölmüş mü?
Abi niye durduk?
Birine çarpmışlar.
Çok sakat yerdeyiz. Dağılmayın Hakan, dağılmayın bir yere.
Yaşıyor mu?
Amirim.
Dikkat edin!
Dikkat!
Ateş var!
Siper alın, siper alın!
Anne! Sakin! Dede korkuyorum.
Sakin sakin baba. Korkma, korkma yavrum, buradayız. Tamam ben buradayım. Ben buradayım. Baba, baba iyi.
Korkma yavrum.
Tamam korkma merak
Anne.
Şoför vuruldu.
Hocayı götürmemiz lazım.
Melih, minibüse geç. Kurtar buradan insanları çabuk.
Evlat, evlat kurtar bizi.
Üç kişi kaldı.
Abi kaçıyorlar.
Ben de.
Bekle.
Mesut dikkatli.
Sık dişini abi.
Dede kurtar bizi.
Korkma çocuğum. Korkma, korkma.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Korkmayın, birazdan güvendeyiz.
Baba kim bunlar?
Galiba aynı adamlar.
Çok korkuyorum dede.
Duyduklarım doğru mu?
Maalesef müdür.
Selin anlat.
Abi pusuya düştük. Kalabalık geldiler.
Peki Adem hocalar?
Onlar güvendeler. Ama burası kıyamet. Yaralılar var. Ambulans lazım. Çok acil ambulans lazım.
Yoklar.
Buluruz.
Abi.
Hı.
Tuzaksa?
Bakarız.
Bana fark etmez.
Hadi hadi hadi.
Bu tarafta iz yok.
Burası da temiz.
Kıpırdamayın, öyle kalın.
Ne oldu abi?
Bir şey söyleyecek misin dede?
Lan. Lan. Lan.
Abi ses versene abi.
Lan.
Nerede?
Mesut abi neredesin? Görüşüm yok. Abi!
Cevher! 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 Neredesin lan? Saklanma, çık karşıma! Cevher! Neredesin? Uzatma, gel keselim hesabı. Lan bir kere de kaçma lan. Bir kere de kaçma!
Manyak mı lan?
Öyle böyle değil.
Cevher! Çıksana lan karşıma! Çıksana lan karşıma, ikimiz lan! İkimiz!
Devrem! Daha çok işimiz var seninle Devrem! Kavuşacağız! Az kaldı.
Araç hazır komutan.
Bulacağım lan seni! Cevher! Bulacağım! Ölsem de kalsam da bulacağım seni!
Hadi.
Şüphelenmekte haklıymışız. Cevher hayatta ve şehirde.
Adam arabanın içinde havaya uçtu. Oradaydık.
Ölürken yakından gördün mü?
Hayır ama...
Demek ki başka biriydi. Cevher arkasında başka bir ceset bıraktı ve kaçtı.
Bu numarayı çekmek Cevher için çocuk oyuncağı.
Aşağılık bir herifin elinde oyuncak oldum ben. Ben delirmek üzereyim artık.
Haklısın. Haklısın ama lütfen sakin ol.
Benim gitmem lazım baba. Artık Ayşecan'ı yalnız bırakamam.
İyi fikir. Evine gir ve çıkma. Kapıda 7/24 koruma olacak. Merak etme, tamam mı?
Ha?
Selin.
Mesut. Mesut. Bitmiyor. Allah kahretsin, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.